Dünya borsaları güçlü yükseliş sonrasında kar satışlarıyla sınırlı geriliyor. Noel tatili dolayısıyla yatırımcı ilgisi ve işlem hacmi düşük. Amerika, Fransa ve İtalya'da salgın nedeniyle hastaneye başvuranlardaki artış manşetlerde öne çıkıyor. Ekonomik verilerde salgın dolayısıyla sınırlı bir zayıflama görülüyor. Türkiye varlıklarında dünyadan bağımsız bir zayıflık görüyoruz. MSCI Türkiye, Salı günü %6 kayıpla en kötü performans gösteren borsa endeksi. Gerilemenin yarısından fazlası Türk lirasındaki zayıflamadan kaynaklanıyor. Büyük şirketlerde, özellikle banka hisselerinde yabancı yatırımcıdan sert satışlar görülüyor. Hacmin düşük olması oynaklığı artırıyor. Kura karşı korumalı mevduat ürününe Türk lirası mevduatta duran yatırımcı girişi devam ediyor. Ancak yabancı para mevduatta duran yatırımcıların yeni ürüne talebi halen sınırlı. Ankara yeni ürünü desteklemek için tasarruf sahibini ve bankaları teşvik ve ceza sistemiyle zorluyor. Yeni düzenleme sonrası bankalar sanayi hisselerine göre sert bir şekilde negatif ayrışıyor. Borsa İstanbul'da satıcılı seyrin devam etmesini bekliyoruz. Küresel yatırımcının tatilde olduğu bir dönemde yabancı satışı gelmesini borsa için olumsuz sinyal olarak okuyoruz. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 1800 ve 1890. Teknik olarak Gen İlaç, İŞGYO, Selçuk Ecza ve Sasa hisselerini beğeniyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.